Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece iki bezeyle tezgahı yağlamadan, tek tek açmadan çıtır çıtır olan, pul pul dökülen harika bir börek tarifi hazırladım. Ben yufka açmasını bilmiyorum diyenlerin bile çok basit bir şekilde yapabileceği harika bir börek oluyor. Bir kez yaptıktan sonra hazır yufka alma gereği bile duymayacaksınız. Buyurun hemen tarife geçelim. Bir çay kaşığı mayaya ihtiyacımız var. Bir çay kaşığı toz şekere ihtiyacımız var. iki su bardağı soğuk çeşme suyuna ihtiyacımız var. Doğrudan çeşmeden dolduruyoruz. Maya kullandık diye kesinlikle ılık su kullanmayın. İçerisine mayayı, şekeri eritiyorum. Ardından kontrollü bir şekilde un ilavesine geçiyorum. Un ölçüsü değişiklik gösterecektir. Kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. Biraz un ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı da içerisine tuz ilave ediyorum. Ortalama beş buçuk su bardağı kadar içerisine un alıyor. Kabın içerisinde hamuru güzel bir şekilde yoğuruyorum. Ardından tezgahımı unlayıp tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine bir beş dakika kadar eze eze hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Ne kadar güzel yoğurursanız açma işlemi o kadar rahat ve kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi sakız kıvamında harika bir hamur oldu. İki eşit parçaya ayırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var kanalımda, mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. İrice bezeler haline getiriyorum. Ayrı ayrı tabakların içerisine koyuyorum ki birbirlerine yapışma yapmasın diye. Servis tabaklarının içerisine biraz un serptim. Bezeleri tabakların içerisine alıyorum. Diğer parçayı da şekillendirdim. Üzerlerini kapatıyorum. Bu şekilde on on beş dakika kadar dinlenmesini sağlıyorum. Dinlendikten sonra açma işlemi daha rahat ve kolay oluyor. Şimdi kısaca iç harcını nasıl hazırlamışım onu göstermek istiyorum. Ben ıspanaklı yaptım. Kıymalı yapabilirsiniz, peynirli yapabilirsiniz. Dilediğiniz çeşitte yapabilirsiniz. Ispanağı yıkadım, temizledim, doğradım. iki adet irice kuru soğanı güzel bir şekilde kavurdum. Sıcak sıcak ıspanakların üzerine döküyorum. Ispanağı kavurmadan yapıyorum. Hem daha hacimli oluyor hem de vitamini kaybetmemiş oluyor. Daha lezzetli ve güzel oluyor ıspanaklı harç. Soğanı içerisinde karıştırıyorum güzelce. Soğanın sıcaklığıyla hacmi düşmüş oluyor zaten. Elimle de biraz ovuşturuyorum. Biraz peynir kullandım ben. Ispanak karabiber çok yakışıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Tuz ilavesi yapıyorum. Kırmızı toz biber ilavesi yapıyorum. Biraz tulum peynir ilave ettim. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bol soğanlı kıymalı harçta da yapabilirsiniz. Sarıyer böreği lezzetinde harika bir börek oluyor. Benim favorim kıymalısı. Çocuklar istediği için ıspanaklı hazırladım ben. iki yüz gram tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağı eritip soğutmamız gerekiyor. Erittim, soğuması için kenara bıraktım. Hamurlarımız da dinlendi. Şimdi hamurları açma işlemine geçebiliriz.
Altına üstüne bir bezenin bolca un serpiyorum. Hiç oklava kullanmadan merdane ile hamurumuzu açıyoruz. O kadar kolay ki, ya ben yufka açmasını bilmiyorum diyenlerim bile çok basit bir şekilde yapabilecekleri börek. Kanalımda bu, bu tarif vardı. Kıymalısı, peynirlisi vardı. Bence yeteri kadar insana ulaşmadı. Ben onu düşünüyorum. Tekrardan tarifini çektim. Yaklaşık sadece elli bin kişi izlemiş. Fırın tepsisinden biraz daha büyük olacak şekilde, büyük fırın tepsisinden biraz daha büyük olacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. İncecik açmanıza kesinlikle gerek yok. Yırtıklar meydana gelmesin. Zaten hamur sakız gibi oluyor. Açması çok kolay. Şöyle elimle bir kaldırıyorum, havalandırıyorum. Ardından üzerine eritip soğuttuğumuz tereyağını döküyoruz. İki beze için de kullanacağız. Üst kısmı için de kullanacağız tereyağı. Ona göre ayarlayın. Fakat katların tamamının güzel bir şekilde yağlanması gerekiyor. Yumurta fırçasının telleri kopmuş, çocuklar kopartmışlar. Ben sonrasında elimle yağladım. Çok daha güzel oldu. Elimle her tarafını güzel bir şekilde yağladım. Katlama işlemi çok önemli. Lütfen burayı es geçmeyin. Bu şekilde katlıyoruz. Öncesinden raf, zarf şeklinde katlıyordum. Bu daha kolayıma geliyor. Bu şekilde daha basit ve kolay oluyor. Bu şekilde katlıyoruz. Bu kısımda hiç yağ olmadığı için bu kısmı da güzel bir şekilde yağlamamız gerekiyor. Arasında sürdüğümüz yağ sayesinde incecik katlar meydana geliyor. Daha öncesinde ben tezgahı yağlayaraktan yapıyordum bu işlemi. Bu yöntemi öğrendiğimden beri iki bezeyle koskoca bir tepsi börek yapıyorum. O kadar basit ve kolay ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu katını da güzel bir şekilde yağladım. Bu şekilde katlıyoruz. Katlama yöntemi çok önemli. Dediğim gibi yağ donduktan sonra şekillendiriyor böreği. Yağ sayesinde kat kat incecik börek hazırlamış oluyoruz. Un serptim tabağın içerisine hazırlamış olduğumuz hamuru alıyoruz. Derin dondurucuda aralarındaki yağların donması gerekiyor. Üzerine ben buzdolabı poşeti çektim. Streç film de çekebilirsiniz. Diğer bezeyi açana kadar bekletiyorum sadece. Hafif bir sertlik olması gerekiyor. Diğer bezeyi de dolaba attıktan sonra ilk vermiş olduğum hamuru, dolaba koymuş olduğum hamuru alıp açma işlemine geçiyorum. Aralarında bir on dakika kadar bir süre olması gerekiyor. Yani ara katlarındaki yağın donmuş olması gerekiyor. İlk etapta bu şekilde merdane ile hafif bastırıyorum, yırtıklar olmasın diye hava kabarcıkları yüzünden. Daha sonrasında açmaya geçiyoruz. Bu hamurla envai çeşit börek yapabilirsiniz. Bir kez deneyin. Daha sonrasında favori böreklerinizden biri olacak. Hazır yufka börekler de yüz yirmi liradan aşağı değil. Tereyağı da kullanıyoruz içerisinde, yumurta da kullanıyoruz. Sütle de hacimlendiriyoruz. Daha hesaplı ve daha kolay oluyor. Bu sayede bu böreği yapabilirsiniz diyorum.
Genişletebildiğimiz kadar hamuru açıyoruz. Hiç oklava kullanmadan merdane ile açıyorum. Şimdi mutfakta yeni olanlar için detaylı bir şekilde hep çekmeye çalıştım. Çevirirken de bu şekilde merdaneye doluyorum. Tekrardan hafif bir şekilde altını unluyorum. Hamurumu büyütüyorum. Büyüklüğünü özellikle sizlere göstermek istedim. Fırın tepsisinden biraz daha büyük olması gerekiyor. Ortalama kenarlarında dört parmak kadar bir parça kalıyor ortasına koyduğumuz zaman. Bir el genişliğinde açmış olduğumuz hamuru kesiyoruz. Yani dört eşit parçaya ayırmamız gerekiyor. Önce şekillendiriyorum. Daha sonrasında da kesme işlemini yapıyorum. Hazırlamış olduğumuz harcı uzun kısımları güzel bir şekilde seriyoruz. Bu şekilde de sarma işlemini yapıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Videomu görmesini istediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Bu basit böreği sen de yap dediğiniz kişilere atabilirsiniz. Bu şekilde kol böreği şeklini verdim ben. İki tepsiden, iki bezeden sekiz adet irice börek çıkıyor bu şekilde. Koskoca bir tepsi börek yapıyoruz iki bezeden. O kadar basit, o kadar kolay ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Kalan tereyağı süzdüm. Üzerinde kef yanıkları olmasın diye böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Pişirme aşaması çok önemli. Isınmamış fırına vermeniz gerekiyor. Isınmamış yüz seksen derecelik fırına veriyorum. Altı üstü nar gibi kızarana kadar böreklerimizi pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi o kadar lezzetli ve güzel oluyor ki mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu görmesini istediğiniz kişilere paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Çıtırtısı böreğimizin bu şekilde. Börekçilerde dört yüz beş yüz lira olan, kilogramı dört yüz beş yüz lira olan börekler. Bunlar basit bir şekilde evde kendiniz yapabilirsiniz. Ben dokusunu sizlere göstermeye doyamamışım. Siz de mutlaka deneyin diyorum. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.